Çocuğun okula hazır oluşunu tam bir ay, yaş, gün gibi keskin sınırlarla belirlemek aslında çok da sağlıklı bir durum olmaz. Çünkü bazen çocuğun gelişimine bakmak, sosyal durumuna bakmak, ihtiyacına bakmak, çocuğu bu konuda iyi okumak, iyi gözlemlemek gerekir. İşte 36 aylık olduysa hemen gitmeli, 40 aylık olduysa mutlaka başlamalı gibi değil. Önce bizim evdeki konumumuza, durumumuza, çocuğumuzla geçirdiğimiz vaktin kalitesine, onunla tüm günümüzü nasıl geçiriyoruz, ne yapıyoruz? Mesela bazen çocuk 36 aylık olabiliyor. Anne evde, okula göndermek için bir acelesi yok, her şey yolunda. Fakat anne ile çocuğun akşama kadar çatışma yaşadığını görüyoruz. O zaman biz ailelere şunu tavsiye ediyoruz. Bir müddet size ayrılık iyi gelir. Birbirinizle akşama kadar ikazlar ve çatışmalar çerçevesinde bir ilişki yaşamaktansa biraz birbirinizden ayrı kalıp herkesin kendine bir alan açması ve akşam birbirine karşı sabrını toplamış bir anne çocuk buluşması yaşamak daha sağlıklı. Bunları iyi gözlemlemek lazım. Çocuğun ayına, yaşına değil, çocuğun ihtiyacına göre. Ama aile çalışıyorsa, bir mecburiyeti varsa, gayri resmi evde bir bakıcıya baktırmaktansa resmi bir kurumun çatısı altında olması daha güvenli gelecekse, ki bizce öyle, elbette tercih edebilirler. Ama çocukta bir gelişim problemi, bir sıkıntı, bazı konularda gecikme varsa elbette okul süreci bunları hızlandırıcı etki yapar çocukta mutlaka.